Merhaba, HardReset Info kanalına hoş geldiniz. Bugün daha fazla Shein puanı nasıl kazanılır anlatacağım. Shein gelecekteki alışverişlerinizde indirim olarak kullanabileceğiniz puanları kazanmanız için birden fazla yol sunuyor. Şimdi size puanlarınızı nerede bulacağınızı göstereyim. Öncelikle cihazınızda Shein uygulamasını açın ve ana sayfada bu küçük takvim simgesini göreceksiniz. Bu simgeye tıklamanız gerekiyor ve burada puanlarınızın olduğu bölüm. Gördüğünüz gibi 145 puanım var ve burada daha fazla puan kazan butonuna tıklarsam ana ekrana widget ekleyerek 10 puan kazanabilir ya da tercihleri tamamlayabilirsiniz. Ve böylece 20 puan kazanırsınız. Ayrıca e-posta adresinizi de doğrulayabilirsiniz. Ben bunu kayıt olurken en başta yaptım. Bu size 100 puan kazandırıyor. Ayrıca Shein'den alışveriş yapmak da size puan kazandırıyor. Harcanan her bir dolar için bir puan alırsınız ve bu puanlar hesabınıza aktarılır. Siparişinizin teslimatını onayladıktan sonra ayrıca satın aldığınız ürünler hakkında yorum yazarak da daha fazla puan kazanabilirsiniz. Temel bir yorum 5 puan kazandırır. Ancak yorumunuza bir fotoğraf eklerseniz ödül 10 puan artar ve ayrıca beden bilgisini de eklerseniz 2 puan daha kazanırsınız. Ve tüm bu yorumlar bir yorumda toplamda 17 puana kadar kazandırabilir. Ayrıca puan bakiyenizi artırmak için her gün giriş yapmanız gerekiyor. Burada şimdi giriş bölümümde olduğumu görebilirsiniz. Düzenli olarak giriş yapmak bir hafta içinde 37 puana kadar kazandırabilir ve bazı günlerde ek sürprizler de olabilir. Ayrıca kıyafet yarışmalarına katılmalı, Shein'in canlı yayınlarını izlemeli ve özel promosyonlara dahil olmalısınız ki puan biriktirebilirsiniz. Ve genel olarak bu Shein puanları sadece alışveriş deneyiminizi geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda zamanla önemli ölçüde tasarruf etmenize de katkı sağlar. Yani temel olarak anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı düşünün. Görüşmek üzere, hoşça kalın.